Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir karşınızdayız. Arkadaşlar e, bugün Minecraft oynuyoruz. Evet, ben biraz gelişmiştim arkadaşlar. Evet, geliştiğimden dolayı e, birazını şey oldu. E, şey birazını yaptım işte. Böyle geliştim bayağı be. E, madene inelim arkadaşlar. Madene iniyoruz. Ben geçen bayağı bir taş bulmuştum. Bakın neler var. Şimdi şöyle bir etim var. Etlerim var, metlerim var. Öyle. Kömür var. Kömür bulmuştum. Fidanım var falan filan. Yağmurun dinmesini bekliyorum. Düşüyorum. Haydi bismillah, inşallah su vardır. Hayır, hayır. Allah Allah. Ben buradan nasıl çıkacağım? Aha. Gittik. Allah'ım ya. Çıkamadığın yere atlamayacaksın işte. Arkadaşlar ben buradan bir çıkmaya uğraşayım. Evet arkadaşlar, çok çok uzun uğraşlar sonrası çıkmayı başarabildik. Yes, çok iyi bir şey. Aynen, çok iyi bir şey. Evet arkadaşlar, bugün hayatta kalmaya çalışacağız. Ee, evet. Burada meşale var. Meşaleyi alalım. İşimize yarar. Hemen hoppa. Güzel. <clears throat> Evet. Tavuk muydu? Koşuyoruz. Koş koş. Hiç de acıkmadım ha. Acıkırdım normalde. Şimdi arkadaşlar buraya atlamayacağım. Hayır. Hayır, hayır, buraya da çıkmayacaktık. Allah'ım ya Rabbim ya. Uzun uğraşlar yine devrede. Bakayım bir şey var. Ay. Ee, hmm. Al bunu. Hop. Kaktüs ne alaka? Arkadaşlar benim şeyim de vardı. Demir bir tane. O da bir tane. Olsa bile bir tane. Evet. Bir demir bulsam düşüyor. Son anda kurtuldum. Hey hop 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 hey.
Ciş, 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 ciş. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Lütfen. Evet. Kafamda bir şey var. Kafamda. <laughs> Kurt. Kurt abi. Kurt abi bir şey yap, şey yapma. Bir daha bir şey yapma. Neyse, Kurt abi akıllıdır. Benim sözümü dinler. Aa, ne oldu lan? Sağ tıklayınca bir şey oldu. Sağ tıklayınca ne oluyor? Ama sağ tıklayınca bir şey oluyor. Anlamadım gitti. Gitti gitti. Çalışma masamız koyalım. Hoppa. yirmi tane yapabiliyormuşuz. Çok iyi. Mükemmel. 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 Evet, mükemmelin ötesinde kim mükemmel? Mükemmel. <laughs> İşte evet. Bir kapı yapalım. Üç tane yapıyormuşuz. Tamam, eve başlıyorum ben valla. Duramayacağım. Şöyle. Arkadaşlar isterseniz ben bir gündüz olmasını bekleyeyim geleyim. Evet. Ne oluyor? Hoppa hoppa. Tamam. Şöyle güzel bir yer bulalım. Tamam. Burası iyi bize. Arkadaşlar şöyle biz de bir kanalımız büyüsün hele. Artık bu sesler olmayacak. Öğreneceğim onları, inat ettim be. Böyle hani mouse sesi olmuyor ya bazı kanallarda. Arkadaşlar ya keşke benim kanalım da öyle olsaydı. İşte. Küçük kanal. <laughs> Evet. <laughs> Ha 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 gülüşü de yanında. Küçük kanal. <laughs> Şey de yanında. Küçük kanal. Ya bir anda hayatta kalmaya alış şeye alışmışım ya. Yaratıcı. Ondan zıplıyorum. Hmm, üf, yetmedi. Aa, ben bunu niye kırıyorum? Evet, baltayla.
Ya sağa tıklayınca ne oluyor anlamadım. Ay sağa tıklayınca ne oluyor? Bir şey oluyor ama kırmak yerine. Anlamadım gitti. Buraya eşyalarımızı koymaya başlıyorum. Hele ben başlıyorum. Aldık. Biraz daha oluyor. Bunu da aldık. Tek bir kapı, tek bir kapı. Ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi şöyle biz şunları alalım. Ya tek bir kapı istiyorum dedim. Üç kapı geldi. Neyse. Ee, başka ne yapabiliriz? Tamam, başka bir şey. Şunu mu yapsak? Demir. Ya demirimiz gitmedi. Aa demir. Demir kürek var. Taş kürek var. Taş kazma var. Çapa var. Yok ya. Demir. Yahu bir demir istiyorum be ya. Birkaç tane daha demir olsa büyük olurdu. Ben şunu atmaya çok meraklıyım be. Eğer yetmezse biraz daha odin kıracağız. Odin kıracağız. Evet. Annem bana ceviz getirmiş. Sağ ol anne. Hemen koyabilir miyim? Yes sir. Hop. İşte YouTuber'lar böyledir. Pro YouTuber'lar. Biz prolardanız. Curolardan değiliz. <laughs> Da değiliz. E o zaman hu ha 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 niye diyoruz? Yes sir. Kır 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 kır. Kırdık, kırdık, kırdık. Tamam. Güzel.
Başka bir girişimiz de olsun. Ben çalışma masamıza dönüyoruz. Arkamı bir döndüm, çalışma masası. Ee, ben çalışma masası. Çalışması. Çalışmaması. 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 Allah'ım ya Rabbim, ne diyorum ben? Yes. İşte buralar. <laughs> Havada kapıyı açmayı beceriyorum. Yok artık bana ya. Bana yok ya. Bana yemek yok artık. Onu diyordum. Başka bir şey mi sandınız? Yahu kaç tane işte. Of, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Ara ben camdan camım yok. Evet, camım olması için ne yap? Cam nasıl yapılıyor? Şimdi aklıma geldi cam deyince. Ya bunu bilmeyen de yok artık yani ya. Bunu bilmeyen de löpleşin. Arkadaşlar benim şöyle bir taktiğim var. Koyuyorum ocağa. Ama kömürü hep burada taşıyorum. Nasıl? Sandığa yemek koyalım. Hmm. Demir koyalım. Gereksiz şeyleri koyalım. Koy, koy, koy. Ha bunu da koy. Ha bunu da koy. Yes. Ben avuç koy. Bakın.
Hmm. Hadi uyuyalım artık. Sandığım kadarıyla akşam oluyor. Elduk. Yes. Ha bunu da aldık. Yes. Evet. Uzun uzun uğraşlar sonrası kapımızı kapamayı öğrendik. Bu ne alaka? Ah be, bitti. Hadi gelin şuradan toplayalım. Bir. Kazmanın da gücü bitir. Yahu. Akşam oluyor, ben sakar oluyor. Hoppa hoppa diye ben bağırıyor. Ya çok da lazım oldum. Şu şey kazmada kırılsa ben kazmaları kırmayı çok seviyorum. Ding diye ses çıkıyor da videoda sesini kapatıyorum. <laughs> O zaman kırılmasını istemiyorum. Sesini kapatınca. Öyle bir şey yani. Evet. Bir tane zırhım olsun Allah aşkına ya. Ha bu ağaçta bunun ne işi var? Şunu hemen şimdi götürüyorum. Evet. Çatıyı kapatıyorum. Hop hoppa hoppa tek. Tık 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 yaptık. Şimdi burada mıydı meşale? Meşale buradaymış. İyi ki meşaleyi almışız. Yes. Tamam. Mük bir ev. Al sana mük ev. Hemen uyuyalım. Ben niye yaptım bunu be ya? Şöyle arkadaşlar size bir taktik vereyim. Yatarken eşyalarınızı atın. Ama neden diye sorun. Benim canım istiyor. Oha! İşte böyleyimdir. Evet arkadaşlar. Minecraft'ın devamının gelmesini istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Ve oyuna bay bay. Şaka şaka. Video biter mi? <laughs> İnandınız değil mi? Allah'ım yarabbim. Daha ava çıkacağız. Ava çıkmaya gerek yok aslında. Yemimiz var. Şöyle.
Mük mükemmel bir avımız var. Savundunuz mu? Ha? Mükemmel bir avımız var. Mükemmel. Mükemmel bir evimiz var. Mükemmel. Mükemmel bir evimiz var. Vara gidelim. Mükemmel bir yerimiz var. Vara gidelim bakın. O kadar. Vara gidilecek şekilde mükemmel bir evimiz var. Vardan yana bir güzel bir bu ne alaka şimdi diyeceğiniz bir evimiz var. Evet. Üç. Bakın. Bum. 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 Evet. Bakın. Bismillah. Hoppa. Benim tipe bakın. Hoppa hoppa. Uf, boynu kopacak adamın. Heh. Domis. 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 Domis bak. Domis abim. Aa koyun mu? Aa koyun. Koyun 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 koyun. Koyunları severiz. Aa ölmemiş. Öldü. <laughs> Nerede benim ev? De yeniden doğma noktamızı ayarladık. Şimdi şunu bir kırdırmaya uğraşalım da hele. Alttan bir kazmaya başlayalım biz de. E ben nasıl çıkacağım? Hadi kaz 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 kaz. Taş çıktı. Yes, bir şeyler daha kazalım. Tik. Aha gitti. Çok sevindim gittiğine. Hop hop. Şimdi arkadaşlar e, eti sağa tıklasam bir şey olur mu? Yerim. Basarsam yemiyorum. Sağa tıklasam yiyorum. Löplüyorum. Evet arkadaşlar. Burada video bitsin isterseniz. Ee, evet. Burada video bitsin isterseniz. Evet isterseniz ama. Ve bay bay diliyoruz. Ve bay bay.